12 Aralık 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, ruh halinizde olan olumlu değişiklik onu da olumlu etkiliyor. Sevgili Boğa burçları, arkadaşlarınız arasında size karşı yoğun duygular besleyen birisi var. Sevgili İkizler burçları, sizi ona yakıştıramayanlar, sizi kıskandıklarından diyorlar. Sevgili Yengeç burçları, hoşlandığınız kişi ile ummadığınız bir yerde karşılaşacaksınız. Sevgili Aslan burçları, yakın çevrenizde bulunan, burcu ya da yükseleni ikizler olan birisi size bir itirafta bulunmaya hazırlanıyor. Sevgili Başak burçları, sizin bir bakışınızda kendinden geçen birisi var. Sevgili Terazi burçları, onun size aşkla bakması için bir fırsat geliyor. Sevgili Akrep burçları, sizi eskiden olduğu gibi yine kendisine ilgi gösterirken görmek isteyen birisi var. Sevgili Yay burçları, yakınlarınızdan birisinin sizin için çok özel planları var. Sevgili Oğlak burçları, aşk hayatınızdaki tecrübeleriniz sayesinde artık çok doğru adımlar atıyorsunuz. Sevgili Kova burçları, sosyal başarılarınızın ardından aşkta başarınız gelecek. Sevgili Balık burçları, hayatınızda sorunlu giden bazı şeyler gözle görünür şekilde değişecek. Günün sözü. Bir hatayı yok etmek, çoğu zaman, yeni bir doğru ya da gerçek bulmak kadar iyidir, hatta bazen, daha iyidir. Koç burcu yorumu açıklaması. Ruh halinizde olan olumlu değişiklik onu da olumlu etkiliyor. Sizin içsel olarak yaşadığınız olumlu değişiklikler, sevdiğiniz kişiyi de pozitif yönde etkiliyor. Sizin mutlu ve dengeli olmanız, ona da olumlu bir enerji veriyor ve ilişkinizin sağlıklı şekilde ilerlemesini sağlıyor. Boğa burcu yorumu açıklaması. Arkadaşlarınız arasında size karşı yoğun duygular besleyen birisi var. Çevrenizdeki arkadaşlarınız arasında size karşı yoğun duygular besleyen bir kişi bulunuyor. Bu kişi sizi özel ve değerli görüyor, size karşı ilgisi ve sevgisi oldukça güçlü. Bu durum, size ilginin ve sevginin yakın çevrenizde olduğunu gösteriyor.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Sizi ona yakıştıramayanlar, aslında sizinle aynı seviyede olamamanın getirdiği kıskançlıkla hareket ediyorlar. Sevdiğiniz insanla olan ilişkinizdeki uyum, onları rahatsız ediyor ve size yönelik olumsuz düşünceler besliyorlar. Ancak siz, ilişkinizdeki güçlü bağın farkında olduğunuzda, bu tür negatif yorumları önemsemeyerek birlikte mutlu olmanın keyfini çıkarabilirsiniz. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Hoşlandığınız kişi ile ummadığınız bir yerde karşılaşacaksınız. Hayatın sürprizleriyle karşılaşmak her zaman heyecan vericidir. Karşılaştığınız yerde birbirinizle iletişim kurma şansınızı değerlendirin ve tanışma fırsatı yakalayın. Belki de bu tesadüfi karşılaşma, ilişkinizin yeni bir aşamasının başlangıcı olabilir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Yakın çevrenizde bulunan, burcu ya da yükseleni ikizler olan birisi size bir itirafta bulunmaya hazırlanıyor. Bu kişi, size duygularını, düşüncelerini veya bir sırrını açıklamak istiyor olabilir. Size karşı içten bir şekilde hislerini ifade etmek veya önemli bir konuyu size açıklamak isteyebilir. Bu itirafta açık ve anlayışlı bir şekilde dinlemek, duygularıyla empati yapmak ve iletişimi güçlendirmek önemlidir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sizin etkileyici bakışlarınız, birisinin kalbini derinden etkilemiş durumda. Size karşı büyük bir hayranlık duyan biri, sizin varlığınızdan etkilenerek kendini kaybediyor. Bu durum, size olan çekimlerinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Siz, karşınızdaki kişiye özel bir etki bırakmış ve onu kendinden geçirmişsiniz. Bu duyguyu karşılıklı anlayış ve sevgiyle değerlendirerek güzel bir ilişkiye dönüştürebilirsiniz. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Onun size aşkla bakması, duygusal bir bağın güçlendiğini ve ilişkinizin daha derinleştiğini gösterebilir. Bu tür anlar, ilişkinizin ilerleyen zamanlarında daha da özel hale gelmesine katkı sağlayabilir. Bu fırsatı değerlendirmek için iletişim, anlayış ve duygusal açıklık önemlidir. İkiniz arasındaki bağı güçlendirmek ve daha fazla romantizmi yaşamak için bu anı özel kılabilirsiniz. Sizi seven biri tarafından aşkla bakılmak, kendinizi değerli ve sevgi dolu hissetmenizi sağlayabilir. İlişkinizi paylaştığınız anların tadını çıkarın ve birbirinize olan duygusal bağınızı her geçen gün daha da güçlendirin.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, sizinle geçmişte olduğu gibi tekrar yakın bir ilişki yaşamak isteyen birisinin olduğudur. Bu kişi, geçmişte sizden ilgi görmüş ve bir bağ kurmuş olabilir ancak zamanla bu ilişki zayıflamış veya uzaklaşmış olabilir. Şimdi ise tekrar sizinle birlikte olmayı ve size ilgi göstermeyi arzuluyor. Bu durumda sizinle ilgilenen ve tekrar yakınlaşmak isteyen kişi, geçmişteki anıları ve duyguları hatırlayarak sizinle ilişkisini tekrar canlandırmak veya güçlendirmek isteyebilir. Muhtemelen sizinle bir araya gelip yeniden bağ kurmaya çalışacaktır. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede yakınlarınızdan birisinin sizin için özel planları olduğu ifade ediliyor. Bu durum, size yakın bir kişinin size özel bir sürpriz veya etkinlik planladığını göstermektedir. Bu planlar, sizin için önemli ve özel olabilir. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için açık ve sağlıklı bir iletişim önemlidir. Karşınızdaki kişiyle planlar hakkında konuşmak, duygularınızı ifade etmek ve beklentileri paylaşmak önemlidir. Aynı zamanda, bu özel planları takdir etmek ve karşınızdaki kişiye teşekkür etmek de önemlidir. Sürpriz veya etkinliklerin keyfini çıkarmak ve bu anları paylaşmak, ilişkinizi güçlendirebilir ve daha anlamlı hale getirebilir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızdaki tecrübeleriniz, artık çok daha doğru adımlar atmamanıza yardımcı oluyor. Her ilişki ve deneyim, insanların kendilerini daha iyi anlamalarına ve gelecekteki ilişkilerinde daha sağlam temellere sahip olmalarına katkıda bulunabilir. Bu tecrübeler, ilişkilerde daha bilinçli ve dengeli yaklaşmanıza yardımcı olabilir. Geçmişteki hatalardan öğrenerek, aşk hayatınızı daha tatmin edici ve sağlıklı bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Bu sayede gelecekte daha mutlu ve tatmin edici ilişkiler kurma olasılığınız artar. Kendinizi geliştirmek ve büyümek için bu tecrübeleri kullanmak, aşk hayatınızda daha olumlu bir yönde ilerlemenizi sağlar. Kova burcu yorumu açıklaması. Sosyal başarılarınızın ardından aşk hayatınızda da başarıya ulaşacaksınız. Kendinizi geliştirdikçe ve hedeflerinize ilerledikçe, sevgi hayatınızda da olumlu değişimler göreceksiniz. Bu dönemde yeni bağlantılar kuracak, ilgi duyduğunuz kişilerle daha yakın ilişkiler geliştireceksiniz.
Balık burcu yorumu açıklaması. Hayatınızda sorunlu giden bazı şeyler gözle görünür şekilde değişecek. Belki iş hayatınızda daha başarılı olacak, ilişkilerinizde daha sağlam temellere oturacak veya kişisel hedeflerinizi gerçekleştireceksiniz. Bu dönemde karşınıza çıkan sorunlarla yüzleşecek, çözüm bulacak ve hayatınızı olumlu yönde değiştireceksiniz. Değişimin getirdiği yeni fırsatları değerlendirerek, daha iyi bir gelecek için adımlar atacaksınız. Başarılarınız ve hayatınızdaki olumlu değişimlerle gurur duyacak ve ilerlemeye devam edeceksiniz. 12 Aralık 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bir anlık şaşkınlıkla susup kalmamalı, hakkınızı arayarak kimsenin sizi böylesine kötü bir oyunun içine düşürmesine izin vermemelisiniz. Yaşadığınız yoğun stres ruhsal olarak sizleri bir hayli yordu, kendinize zaman ayırmalı ve yaşamınızdaki rahatsızlıklara karşı net bir şekilde tavrınızı koymalısınız. Özel yaşamınızda ise uzun süredir ilişkisi devam edenler bu beraberliği fazlasıyla sorgulayacağınız bir gündesiniz. Kararlarınızı netleştirmeli ve bir an evvel uygulamaya geçmelisiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün iş ve özel yaşamınızda sürpriz gelişmeler yaşayabilir, yeni başlangıçlara dostlarınızın aracılığı adım atabilirsiniz. Bu dönemde kişisel olarak kendinizi geliştirmeli ve bu süreci çok iyi değerlendirmelisiniz. Mesleki anlamda kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz mükafatınız da o denli büyük olacaktır. Özel yaşamınızda ise kendinizle ve duygularınızla yüzleşin. Bunu yaptığınız anda krizleri çözüme kavuşturabileceksiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün karşılaştığınız olaylar sizi heyecanlandıracak ve hareketli bir gün geçireceksiniz. Eski isteklerinizi hatırlayacaksınız ve duygularınız derinleşecek. Geçmişte yaşadıklarınızı gözden geçirebilir ve artık değiştiğinizi düşünebilirsiniz. Çünkü eskiden ciddiye aldığınız konuları artık önemsemediğinizin farkına varabilirsiniz ve çok başka şeylerin önem kazandığını anlayabilirsiniz. Beklentileriniz değişiyor ve kendinizi ciddiye almaya başlıyorsunuz.
Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugünlerde daha yaratıcı hissedeceksiniz ve hissettiğiniz sevgiyi paylaşmak arzunuz yükselecek. Sevdiğiniz insanlara daha yakınlaşabilir veya gerçek anlamda duygu bağınızın olmadığını düşündüğünüz, hissetmediğiniz birinden uzaklaşabilirsiniz. Yaratıcı projelerinizi bitirebilirsiniz. Duygusal olarak daha olumlu hissetseniz de, bazen daha dramatik hissedebilirsiniz. Duygusal geçişlerinizi dengelemekte zorlanmanıza ve isyankar bir tutum içine girmenize neden olabilir. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün karşılaştığınız olaylar ve alacağınız haberler hayal gücünüzü uyandıracak ve dikkatinizi isteklerinize odaklayacaksınız. Gördüğünüz rüyaları önemseyebilirsiniz ve fikirlerinizi arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz. Kendinizi güçlü ve enerjik hissedeceksiniz ve isteklerinizi gerçekleştirmek için sabırlı ve kararlı bir tavır içinde olacaksınız. Sanatsal faaliyetler ve hayal gücü gerektiren konulara yönelik çalışmalar keyfinizi yerine getirecek. Çeşitli davet ve organizasyonlara katılabilirsiniz ve bulunduğunuz ortamda karşılaşacağınız güçlü kişilerden etkilenebilirsiniz. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, fikirlerinizi değiştiren durumlar olabilir ve düşünceleriniz derinleşebilir. Geçmişte yaşadıklarınızı gözden geçirebilirsiniz. Özellikle arkadaşlarınız ile iletişiminizde ortaya çıkan durumlar ve öğrendikleriniz, düşüncelerinizin derinleşmesine neden olmuş olabilir. Ancak dostlarınızın ilgisi ve sevdiğinizin desteği ile karmaşık düşüncelerden uzaklaşacaksınız ve dikkatinizi yapmanız gereken işlere odaklayacaksınız. Saygın çevreler ve yabancı ortamlarda bulunmak keyfinizi yerine getirecek. Bazı karışıklıklar olsa bile gelişmeler moralinizi yükseltecek ve akşama doğru karşılaşacağınız olaylar hayal gücünüzü uyandıracak. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, İçe kapanma, duygusal hesaplaşmalar, sezgiselliğiniz ve gizliliğe verdiğiniz önemin yoğun olduğu bir gündesiniz. Yılbaşından bugüne kadar olan süreci bir film şeridi gibi zihninizden geçirir ve yaşananlar üzerinde değerlendirmeler yaparak atladığınız detayları yakalarsınız. Kendinizi daha da geliştirebilmek adına yapmanız gerekenler için önemli ipuçlarıdır bunlar. Sezgilerinize güvenerek hareket edin, sizi asla yanıltmayacaktır. Ruhsal enerjinizi arttırmak için meditasyon yapın, ruhunuzu ne kadar arındırıp özgürleştirirseniz iş hayatınızda motivasyonunuz o denli kolay olacak ve daha başarılı çalışmalar içinde olmanızı sağlayacaktır.
Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, İsteklerinizi açıklarken tedbirli davranacak, çevrenizin desteğini alacaksınız. Fakat moral açıdan zayıf olduğunuz bir dönemdesiniz. Yeniliklerde bulunmak ve şu anki şartlarınızı iyileştirmek için çabaladığınız halde, sizin denetiminizde bulunmayan durumlar, elinizi kolunuzu bağlamaktadır. Sanki siz çabaladıkça bazı şeyler daha fazla ters giderek moralinizi bozmaktadır. Burada yapmanız gereken öncelikle bunun günlük bir enerji olduğunun bilincinde olarak, başarılı olduğunuz alanlardaki işlerinize öncelik tanımaktır. Her ne olursa olsun, duygusal sorunlarınızın sizin üzerinizde egemen olarak moralinizi bozmasına izin vermeyiniz. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, İlişkinizde gösterdiğiniz sadakati ve dürüstlüğü partnerinizden görememek sizi üzüyor. İçinizi kemiren bir konu yüzünden güzel günlerin tadını çıkaramıyorsunuz. Ve en kötüsü de kuruntularınızda haklısınız. İşinizle ilgili kafanızı kurcalayan konu, sizi bugün şaşırtabilir. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişinin size bir sıcak bir soğuk davranması sizin kafanızı karıştırıyor, yakın bir zaman sonunda size karşı hislerini öğreneceksiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün öfke, kaygı ve hırsla yorulan ruhunuzu sakinliğe davet ediyor gökyüzü, pişmanlıklar duyabilir hatalarınızla yüzleşirken, ama isteyerek, ama istemeden yaptığınız haksızlıklar için kendinizi suçlama eğilimi içinde olabilirsiniz. Asla bunu yapmayın. Kendinize yönelin, dua edin, meditasyonu günlük hayatınızın bir parçası haline getirin ve her şeyden önce kalbinizde biriken olumsuzluk tortusunu aşkla, inançla severek ve sevilerek temizleyin. Özel yaşamınızda ise bekar olanlar evlilik kararı alabilir, aşkın eşsiz rüzgarına yol alabilirsiniz. Aşkta yüzünüz gülmeye başlıyor. Özel hayatınızdaki istikrar iş hayatınıza da olumlu bir şekilde yansıyacaktır. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün heyecan duyacağınız gelişmeler olacak ve kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Geriliminizi hareket ederek boşaltabilirsiniz. O arada almış olduğunuz sorumlulukların baskısını hissetmeniz mümkün. Fakat yeni insanlar ve güçlü kişiler ile birlikte olmak enerjinizi yükseltiyor. O arada seyahat programları yapabilirsiniz ve sorumluluk hissettiğiniz konu ile ilgili yeni çözümler bulabilirsiniz. Evlilik, ortaklık, çocuk sahibi olmak ve benzeri ciddi konulara yönelik isteklerinizin yükseldiği bir dönemdesiniz ve kendinizi her zaman olduğundan daha güçlü hissediyorsunuz.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün dostluk ve arkadaşlık kavramlarını birbirinden ayırt etmeli, seçimlerinizi çok iyi yapmalısınız. Aynı anda birden fazla işte ilgileniyorsanız ruhunuzu yansıttığınız ve sezgilerinizin de işaret ettiği baskın gelecek tarafı seçerek yola devam kararı almalısınız. Kalıplaşmış düşüncelerinizden uzaklaşarak yeni fikir ve önerilerinizde kariyer hayatınızı yeniden şekillendirebileceğiniz özel bir dönemdesiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.